Selamlar arkadaşlar, yeni derse hoş geldiniz. Bu dersimiz indikatörlerle alakalı olacak. Aslında indikatörlerden bugün bahsedeceğim. Ama bizim için indikatörlerin aslında gereksiz olduğunu ve önemsiz olduğunu unutmayın bu dersin başında. Yani biz indikatörlerin vereceği sinyallerden ziyade fiyatın bize sunduğu yapılarla ilgileneceğiz. O yüzden bizim için indikatörlerden ziyade fiyatın ve hacmin bize sunduğu uyumluluk ya da uyumsuzluk önemli. Fakat bu demek değil ki bilmemek gerekiyor. Ben bilmenizden yana olduğum için en azından ne olduğunu bilin. Çünkü bir şeyi reddedebilmek için öncelikle o konu hakkında bilgi sahibi olabilmek lazım ki sizin için gerekli ya da gereksiz, doğru ya da yanlış olduğunu anlayabilmeniz önemli. Ben o yüzden indikatörlerden bahsedeceğim bugün. En azından sıklıkla kullanılabilecek indikatörlerden bahsedeceğim. Ama tavsiyem tabii ki de indikatörlerden uzak, fiyatı anlamaya yönelik. Zaten bu yüzden ilk dersleriniz hacmin, fiyatla korelasyonu, yine aynı şekilde market modelleme gibi konulara bu yüzden ilk başta değiniyorum ve sizlerin de bunlara dikkat etmesinden yana olmamın bir diğer sebebi de bu arkadaşlar. Şimdi öncelikle indikatörler nedir ondan bahsedelim. İndikatörler fiyat üzerinde yaptığımız tahminler konusunda bizlere yol gösterici osilatörlerdir. Osilatörler olarak baktığımız zaman bunlar birer araç aslında ve belirli ortalamaları, hacimi, momentum vesaire kullanan aslında araçlardır bunlar baktığımızda. Bizler bu araçları kullanarak sadece bakış açımız konusunda destekleyici ya da tezat fikirleri gözlemleyip stratejimizi belirlerken sadece ve sadece destek amaçlı kullanırız. İndikatörler asla tek başlarına alım ya da satım için sinyal görevi görmezler. İndikatörler yardımcı araçlardır. Fakat indikatörlere endeks trade yapanlar da var. Yani işlemlerini bunları baz alarak yapanlar da var. İşte STOCH RSI yukarı yönlü kesti, bu bir al sinyali diye düşünen de var. Ya da atıyorum tam tersi ya da farklı şekillerde işte Ichimoku bulutu var, örnek veriyorum. Ichimoku'nun bulutun içerisinde, üstünde, altında gibi birçok farklı yorumlama çeşidi de var indikatörler içerisinde. Ama indikatörlere çok fazla girdiğiniz zaman bundan sadece 2-3 tane indikatör olmadığı için ve hepsi de farklı şeyleri kullanarak belirli sinyaller üretmeye çalıştığı için ve aslında indikatörleri benim genel olarak sevmememdeki ve kabul etmememdeki ve çok fazla kullanmamaya çalışmaktaki en büyük düsturumsa şu arkadaşlar. İndikatörler geçmiş verileri kullanarak veya belirli ortalamaları kullanarak bize gelecek vaat etmeye çalışırlar. Ya da güncel anlık verileri kullanarak bir şeyler üretmeye çalışırlar ama biz işleme girmeden önce fiyatın hangi yöne kırılıp kırılamayacağını zaten oradaki taleple anlayabiliyoruz. Yani aslında indikatörlere hiç ihtiyacımız yok. Ama dediğim gibi dersin başında hani bilmemek, bilmemek çok farklı şeyler. O yüzden bileceğiz ki neyi kabul etmediğimizi de görelim. İndikatörler dediğim gibi genel olarak yardımcı araçlar.
İki tane indikatörden bahsedeceğim bugün. Çok fazla var ama yani burada başlarsak 300 tane belki indikatör var. Ama ben hani ara ara kendim de göz attım. Çok böyle nadir de olsa iki indikatörden bahsedeceğim sadece bu indikatör dersinde. Sizlerin de bunlara bakmanızın yeterli olduğunu düşünüyorum. O yüzden iki tane göstereceğim. İlk indikatörümüz arkadaşlar Relative Strength Index. Yani göreceli güç endeksi. Kısaca RSI. Bunu zaten yazılı görsel kaynağınızda bulacaksınız. RSI nedir dersek, RSI bir hareket indikatörüdür arkadaşlar. Fiyat hareketinin hızını ve değişimini ölçer. Yani fiyat ivmeleri işte birikim yaparak işte yavaş yavaş mı ilerliyor? Ya da atıyorum birikim yapmayarak ya da birikim yapsa bile hızlı mı yukarı kırılımlar sergiliyor? Bunun neticesinde de aşırı bir alım var mı, satış var mı bunu temsil ediyor. Aslında bunu ölçmeye yarıyor. Göreceli güç endeksi ayrıca analizi yapılacak olan enstrümanın, bu bir değer, coin, hisse ne olursa olsun, belirlenen periyot içerisinde kapanış değerlerinin karşılaştırılarak iç gücünü ölçmeye yarar. Yani aslında bizim osilatörümüz, yani indikatörümüz şunu ölçüyor. İşte bir hareket geliyor. Bunun neticesinde mum kapanışlarını baz alacak şekilde bize yukarıda ya da aşağıda diye ya da işte yani aşırı alım bölgesine ya da aşırı satış bölgesine doğru ilerlediğinin göstergesi oluyor. Zaten birazdan göstereceğim, bir çizgi şeklinde ilerliyor. RSI indikatörü daha çok kısa ve orta vadeli analizlerde kullanılır arkadaşlar ama siz bunu tabii ki de günlükte, haftalıkta da kullanabilirsiniz. Bu sadece genel geçer bilgi olduğu için ben dediğim gibi hani bunları da veriyorum ki neyin doğru neyin yanlış olduğunu, aslında bu piyasada çok fazla kalıp bilgi olduğunu görün istiyorum. O yüzden bunları da veriyorum ama kalıp bilgi olduğunu da belirtiyorum mutlaka. RSI indikatörünün genel mantığı birazdan açacağım derken hatta açalım, şöyle yapalım. RSI diyelim, tıkladık. Şimdi şu alttakileri kapatalım. Evet. Şimdi RSI dedik ki bir hareket indikatörü, mum kapanışlarını baz alıyor ve belirli bir aralıkta çalışıyor dedik, değil mi? RSI arkadaşlar klasik haliyle şurada input kısmında length dediği bir aralık seviyesinde çalışır. Bu length ortalama en çok uygun çalıştığı düşünülen aralıkta çalışıyor. O da 14 aralığı. <clears throat> Ama siz bunu daha böyle atıyorum 30 yapabilirsiniz, 50 yapabilirsiniz, daha küçük yapabilirsiniz. Bunun kapanış ve mantıklı aralık mantığı şu arkadaşlar. 7 mum kapanışı 7 yaparsanız, örnek veriyorum, 7 mum kapanışını baz alır. 14 yaparsanız 14 mum kapanışını baz alır. Genel olarak RSI'nin çalışma metodunun aralık bazlı olduğunu unutmayın. Buradan bunu değiştirebilirsiniz ama dediğim gibi en çok kullanılan 14 olduğu için 14 aralığı tercih ediliyor. Genel kabul edilen ortalama budur. Genel kabul edilen ortalama bu olduğu için ben de bunu kullanıyorum. Çünkü daha önce diğer aralıkları da test ettim. Başarılı bulmadım. Ama sizler de testler yapabilirsiniz kendiniz. Buradan rengini vesaire de değiştirebilirsiniz style kısmından. İşte üst bandın, alt bandın rengini vesaire her şeyi değiştirebilirsiniz. İç bandın, yani şuradaki birazdan anlatacağım nötr bölgeyi de değiştirebilirsiniz. Size kalmış tamamen. RSI şöyle kabul edilir arkadaşlar. 3 bölgesi vardır aslında. Şöyle yazalım. Ondan sonra anlatalım.
Şöyle koyalım. Şu da şöyle. Evet. Evet. RSI'de 3 bölge var arkadaşlar. Birinci bölge en tepe bölge. Yani şurada bakın 70 seviyesini görüyorsunuz. Eğer RSI 70'in üzerindeyse overbought, yani aşırı alım bölgesinde demektir. Eğer RSI 70 ile 30 bandının arasında içindeyse nötr bir bölgededir. Her iki yöne de kırılım veya işte talep değişebilir. Yani aşağıya da gidebilir bu bölgeden, yukarıya da gidebilir. Bu nötr bölgeyi temsil eder. Yani 70 ile 30'un arası nötr bölgedir. 30'un altındaki kalan seviye ise oversold, yani aşırı satış temsil eden bir bölgedir. 50 seviyesi burada genel olarak nötr bölgenin denge seviyesidir. Şöyle yazalım. Burası bir denge seviyesi arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Hani dedik ya az önce işte nötr bölgede iki yöne de talep değişebilir diye. Bu talebin hangi yöne doğru işte daha yoğunlukta baskın olduğunu ölçebilmek adına bu RSI'nin çizgisinin seviye olarak nerede olduğu önemli. 50'nin altındaysa oversold bölgeye doğru talebin devam edeceği düşünülür. Eğer denge seviyesi 50'nin üzerinde devam ediyorsa overbought, yani aşırı alım bölgesine doğru talepleneceği düşünülür. Yani altında başka, üstünde başka diye düşünebilirsiniz. Aşırı alım satım indikatörlerinden olan RSI üzerinde trend çizgisi, formasyon vesaire aramanızı pek sağlıklı bulmam. Sadece düşüş trend çizgileri kullanabilirsiniz eğer sağlıklı bir şekilde kesiyorsa. Ama çok fazla manipülatif bakış açısı sağlayacağı için siz yine marketi modellemeye ve hacim fiyat korelasyonu yorumlamaya devam ederseniz bu tarz manipülatif şeyler sizi yanıltmaktan uzak tutacaktır. O yüzden sadece bilin diye söylüyorum. Bu da kalıp bir bilgi. Ama ben şahsen kullanmıyorum. Bunlardan uzak durmaya çalışın. RSI indikatörü yaygın olarak iki biçimde kullanılır arkadaşlar. Bunlardan birincisi ve en yaygını 30 seviyesi ve altının aşırı satış bölgesi, 70 seviyesi ve üzerinin aşırı alım bölgesi olarak değerlendirilmesidir. Az önce bahsettiğim gibi. Bu yaklaşıma göre 30 seviyesinden aşağı düşen RSI eğrisinin yeniden bu seviyenin üstüne çıkması al sinyali olarak değerlendiriliyor. Bakın bu yine kalıp bilgi ama kullanmayın asla. Sadece sağda solda duyup da şaşırmayın diye söylüyorum ben bunları. Yani bunun altına indikten sonra tekrar yukarı çıkma eğiliminde olduğu düşünülüyor. Ama zaten mantıken baktığınızda arkadaşlar çok fazla satış yemiş bir şeyin geri dönüşünü bekleriz. Ama keskin dönüş için biz ne yapıyoruz zaten? Marketi modelliyoruz. Eğer yeni yüksek dipler yapıp bunu hacimle doğruluyorsa zaten dönüştür. Yani buradan bir sinyal almaya gerek yok. Sadece kalıp bilgi diye söylüyorum. Ama bunu kullanmayın kesinlikle. Biz RSI'yi aslında fiyatın şişkinliği ve uyumsuzluklar için kullanacağız. Şimdi buna geçelim. RSI'de iki tür uyumsuzluk var arkadaşlar. Bizim işimize ileride yarayabilecek veya güncel bir durum, geçmişte ileride her şekilde işimize yarayabilecek bir şey. Birincisi pozitif uyumsuzluk. Yazalım şöyle. Birincisi pozitif uyumsuzluk.
İkincisi ise arkadaşlar negatif uyumsuzluk. İki tane uyumsuzluğumuz var. Pozitif uyumsuzlukla başlayalım. Öncelikle bir tanıtayım, sonra grafik üzerinde birlikte bakalım. Fiyat bir önceki en düşük seviyesinin altında bir dip gerçekleştirdiğinde fakat RSI indikatörünün bir önceki dip bölgesinin üstünde yeni bir dip sergilemesiyle mum kapanış sonucunda bu durum meydana gelir. Yani fiyat dipleri düşerken indikatör dipleri yükseliştedir. Şimdi güncel canlı bir örnekle bakalım. Sonrasında devam edelim. Şimdi uyumsuzluklara da arkadaşlar burada bakın şu sol üstte mum çeşitlerimiz var. Yani bunu nasıl görmek istediğine bağlı grafiği seçiyorsun, biliyorsunuzdur bunu. Bundan bahsetmiştim ben daha önce TradingView rehberinde. Burada biz uyumsuzluklara arkadaşlar mum grafik üzerinden asla bakmıyorsunuz. Çünkü uyumsuzluklar mum kapanışlarını baz alır. Bunun için ise line çizgi grafiği baz alacağız. Çizgi grafikte direkt olarak mum kapanışlarını baz alan bir grafiktir. O yüzden biz uyumsuzlukları ne olursa olsun bu şekildeki bir grafikten bakacağız arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi açalım, burada bir uyumsuzluklara bakalım. Şimdi arkadaşlar ne dedik az önce konuştuğumuzda? Fiyat tepeleri yükselirken RSI tepeleri alçalıyor dedik değil mi? Negatif uyumsuzluk için. Yani ne dedik? Fiyat dipleri düşerken indikatör dipleri yükseliştedir. Yani bizim için fiyatın geri dönüşüne bir sinyal çakmasıdır aslında. Bu arada bu örnekleri bilhassa hazırlamıyorum öncesinde ki hani marketi incelerken olabildiğince hani hazırlamıyorum ki hani marketin aslında taramadan ibaret olduğunu siz de gözle görebilin diye rahat rahat. Şimdi ne dedik? Bakın fiyat dipleri yeni dip yaparken, yani yeni bir lower low yaparken RSI dipleri ise yeni yüksek dipler yapıyordu değil mi? Bakın. Yani bakın burada fiyat yeni bir lower low yaptı. Ama burada bakın yeni yüksek tepe yaptı. Yeni yüksek bir dip yaptı RSI şurada. Bu defa ne olmuş oldu? Tekrar bunu gördüğünüz anda bakın arkadaşlar şu oluştuğu anda tekrar burada candles'a dönüyorsunuz. Bu mum kapanışı başladığı anda eğer şurada line'da pozitif uyumsuzluk oluştuysa o andan itibaren pozitif uyumsuzluk geçerlidir. Yani o anda oluştuysa direkt o anda geçerlidir. Yani bu şu demek değil. Burada pozitif uyumsuzluk olmuş, fiyat buraya gelmiş. Pozitif uyumsuzluk var burada, daha da gidecek. Böyle bir şey kesinlikle yok. Zaten bunda hedef de verilemiyor. Birazdan bahsedeceğim. Pozitif uyumsuzluk sonucunda arkadaşlar fiyatın yukarı yönde hareket etmesi beklenir. Yani reversal, geri dönüş hareketi. Aslında lower low yapıyor ama fiyat talep aslında fake out yapmış burada kapanışla birlikte. Sadece burada stop patlatmak için yapılmış bir hareket gibi düşünebilirsiniz.
Uyumsuzluklarda hedef veremiyoruz arkadaşlar maalesef. Yani bu %15'te gidebilir bu uyumsuzluk sonucunda tek mumda ya da 2-3 mumda. Şu birikim, yani bu uyumsuzluk sonucu %1 ya da %yarım bile gidebilir. Oluşan zaman dilimine göre bunu değerlendirmeye çalışın. Yani örnek veriyorum 15 dakika 30 dakikada oluşan uyumsuzluklar anında %2-3 verebilir ama %0.15'te gidebilir. Ya da atıyorum 1-2 saatlik mumlarda işte oluşan pozitif uyumsuzluk yine %2-3 de gidebilir, %7-8 de gidebilir. Tamamen talebin oradaki yoğunluğuna bağlı. Buradaki uyumsuzluklar aslında karar verici merci değil. Talebi yine ölçmeniz gerekiyor. Ve talep biliyorsunuz ki beklenmeyen değer aslında oradaki talep. Market maker'a ve oradaki retail traders dediğimiz siz, biz ve diğer bütün traderların talebine bağlı olarak o değer o anda gördüğü talebe göre çok fazla ya da çok çok daha yavaş yükselebilir. O yüzden burada bir talep beklentisinde oluyoruz sadece. Bilinmeyenimiz bu biliyorsunuz. Pozitif uyumsuzlukta genel olarak işleyiş bu. Diplerin işte fiyat olarak daha düşük yapması, RSI indikatörünün ise daha yüksek bir dip yapması, yeni bir dip yapması. Genel olarak baktığımızda kapanışlar bazlı çalıştığında gördük. Çalışma sistemi, prensibi, bölgeleri gördük. RSI indikatöründe pozitif uyumsuzluk genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Şimdi negatif uyumsuzluğa bir geçiş yapalım. Yine silmiyorum bunları da hani ya bunları kesebilirim istesem ama bilerek kesmiyorum arkadaşlar. Çünkü hani doğal olsun, biraz daha böyle akışı görün istiyorum. O sırada söyleyebileceğim şeyler olursa da diye kesmiyorum bilerek. Negatif uyumsuzlukla devam edelim. Negatif uyumsuzlukta ise arkadaşlar mantık bu şudur. Fiyat bir önceki tepesinin üstünde bir tepe gerçekleştirir. RSI ise bir önceki tepesinden düşük bir tepe gerçekleştirir. Yani negatif uyumsuzlukta fiyat tepelerine bakıyoruz. Pozitif uyumsuzlukta fiyat diplerine bakıyoruz. Çalışma mantıkları bu. Bu durumda negatif uyumsuzluk meydana geldiği için sonucunda ise düşüş bekleriz arkadaşlar. Pozitif uyumsuzlukta anlatılan kullanım şekilleri negatif uyumsuzlukta da geçerlidir. Zaten birbirinin aynısı kullanım ve beklenti olarak. Zaman aralıkları da aynı şekilde. Arada çok bir fark yok. Şimdi bir tane negatif uyumsuzluk arayalım. Ne dedik? Fiyatta yeni yüksek talepler doğrulabilir. Ama RSI tepelerinde daha düşük tepeler görürüz dedik değil mi? Şuradan bir ölçmek istiyorum. Burası değil. Hemen birlikte bulalım. Bakalım bakalım. Mesela bakın ne dedik arkadaşlar? Fiyatta yeni yüksek tepeler. Bakın şurası high, higher high. Yani yeni yüksek bir tepe gerçekleştirdi fiyat. Şurada. Bakın şurası. Ama RSI'de ne görüyoruz arkadaşlar bakın. Negatif. Yani yeni düşük bir tepe yapmış RSI. Ve burada mum kapanışı ile birlikte şurada bakın mumu kapatmış. Şurası kapanışı.
Mum kapattığı anda bakın ne kadar düşmüş. Yüzde kaç düşmüş bakalım. %3.46 düşmüş. Daha yukarıya gitmiş mi? Gitmiş. O yüzden diyoruz ki hani bunun bir kesinliği yok ya da bir trend dönüş sinyali kesinlikle değil. Sadece belirli bir aralıkta oradaki talebin yetersiz olup olduğunu ya da olmadığını veya talebin güçlü olup olduğunu söylüyor bize. Zaten uyumsuzluk genel olarak scalping, yani daha böyle küçük zaman diliminde küçük fiyat hareketlerinden faydalanmaya çalışan kişiler için çok kullanışlı halde kullanılabiliyor. Özellikle margin trading yapanlar için çok da başarılı kullanılabiliyor yeri geldiği zaman. Ama tabii ki de piyasaya da bağlı. Uyumsuzluklar bu arada, uyumsuzluk her oluştuğunda %100 çalışacak diye bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir beklentiye girmeyin. Uyumsuzluklar çalışmayabilir. O yüzden diyorum indikatörler çok yanıltıcı olabiliyor. Bizim için çok önemli değiller. Sadece çok böyle piyasada belirsizlik olduğunda ya da düşünceleriniz bulanıklaştığında size belki de farklı bir vizyon olabilmesi adına yine de öğretiyorum ki hani bir gün ihtiyacınız olduğunda hani ben ne yapacağım diye düşünmeyin. En azından kullanabileceğiniz alternatif yöntemler olsun. RSI genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi zaman aralığı ne kadar büyürse o kadar da güçlü etki bekleyebiliriz uyumsuzluklardan. Ama bu %100 çalışacağı ya da o uyumsuzluğun illa günlükte bulundu diye %15-20 düşürecek diye bir şey yok. %2 düşürüp daha da yüksek yapabilir. O yüzden indikatörlere %100 güvenmiyoruz. Sadece yardımcı araçlar, unutmayın. Bir diğer indikatörümüz olan stokastik RSI ile devam edelim. Stokastik RSI, şurada stok RSI ismiyle arattığınız zaman şurada indicators kısmında bakalım, bir aratalım. Şurada stokastik RSI olarak çıkıyor arkadaşlar. Bunu tıkladığınızda grafiğinize yine ekleniyor. Bir diğer aşırı alım ya da satış bölgesinde olup olmadığını, bir değerin daha doğrusu aşırı alım satım bölgesinde olup olmadığını bizlere sunar arkadaşlar bu indikatör. Fakat bu indikatörün asıl önemli kısmı alım satım sinyalleri üretmesi aslında. Ve bu üretilen sinyallerin üretildiği aralık ya da seviye bizim için önemli. Stokastik RSI aralığı 0 ile 100'dür arkadaşlar. Yani 0 ile 100 arasındadır. Bu aralıkta 80 ve üzeri overbought, yani aşırı alım, RSI'de nasıl 70 ise burada da 80 ve üzeri. Yine tam tersi aşırı satış bölgesi, yani oversold bölge 20 ve altı. RSI'de biliyorsunuz 30 ve altı olarak adlandırılıyor. Stokastik RSI'de mavinin yukarı kesmesi al, mavinin kırmızıyı aşağı doğru kesmesi ise bir sat sinyalidir. Sinyalleri yorumlarken bulunduğu seviyeler önemli demiştik. Bu durumda eğer overbought bölgesinde bir satış sinyali varsa bulunduğu zaman aralığına göre trend dönüşü ya da kısa vadeli bir satış sinyali verebilir. Fakat overbought bölgesinde bulunması onu güçlü bir satış sinyali yapacaktır.
Tam tersi durumdaysa oversold bölgesinde bir al sinyali varsa bulunduğu zaman aralığına göre trend dönüşü ya da kısa vadeli bir alım sinyali verecektir. Fakat oversold bölgesinde bulunması onu güçlü bir al sinyali yapacaktır arkadaşlar. Bunlar genel kalıp bilgi aslında, genel geçici bilgi. Ama esasen bizim burada dikkat edeceğimiz şey, yani bunun al sat sinyali üretiyor olması bunun %100 doğru olduğu anlamına gelmiyor. Bunun çok fazla yanıldığı da oluyor. Yani dipte de bu şunu verebiliyor. Bakın fiyat burada dip yapmış 15 dakikalıkta. Stok RSI çok şişmiş şuralarda. Bakın şurada. Oversold bölgesi burası. Satış sinyali de gelmiş. Bakın çok az düşmüş. Şurada bakın 300 dolar, 700, 600, belki bir 400 dolar diyelim. Hadi 400 dolar düşmüş. Ama bakın fiyat daha da yukarıya gitmeye devam etmiş. Yani bulunduğu bölge kullanımına göre değişir. Yani bu buradaki al sat sinyallerine göre işlem yapmayacağız biz. Sadece şunu yapacağız. Örnek veriyorum. Şimdi Candles'a geri geldim. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi marketi yine modelleyeceğiz. Biz her şeyimizi yapacağız. Bunlar çok ıvır zıvır işler yani. Bunlar kullanılmayacak bile çoğu zaman. Kullanım mantığını zaten az önce yorumladım da bir daha göstereyim grafik şurada indikatör üzerinde de kafa karışıklığını alalım. Bakın şurada şurası, hatta şu dipten göstereyim. Mavi kırmızıyı yukarı yönlü keserse, bakın şurada kesmiş. Bu bir alım sinyali. Ama turuncu yani kırmızı maviyi keserse yukarı yönlü, bu da bir satış sinyali. Ama bunlar çok başarılı satış veya alış sinyalleri değiller. Biz bunlara göre işlem yapmayacağız. Bunların kullanım şekli aslında şu olacak. Mesela ben işte grafiğimi modelledim, SR'larımı çizdim vesaire, işte setuplarımı hazırladım diyelim. Setuplarımı hazırladıktan sonra şuna bakacağım. Bu yapıda, şu gördüğüm yapıda, şu harekette fiyat nerede? Önemli olan bu. Yani örnek veriyorum. Çok zaten hazırda işte atıyorum bunun gibi işte şurada bakın mesela 3200 dolar düşmüş. 3200 dolar düşmüş bir değerde. Fiyat daha yeni yükselmişken gidip de 15 dakikalıktaki stok RSI'ye bakıp şişti diye hazır market kendini modelliyorken maldan çıkmam ben. Benim için daha önemli olan şey ne? Hacim. Açarım hacmi. Hacimde atıyorum geri dönüşte emare vardır. Mesela inceleyelim buradaki hacmi. Bakın burada alış talebi cılız. O yüzden düşmüş. Ama ne var arkadaşlar? Satıcı da yok. E ne oluyor o zaman? Marketi modellerim satıcı olmayan yerde de fiyatı cılız bir hacimle taşırlar. Bu kadar basit. Yani bunu sadece dediğim gibi işleme giriş için bir sebep. Yani stok RSI atıyorum tepededir. Ona göre sen dersin ki mesela daha iyi bir alım noktası belirleyebilirim. Yani malı daha iyi ucuza alabilmenizi sağlar, öyle söyleyeyim. Özellikle yatay piyasada çok çok daha rahat böyle daha büyük seviyelerde bunun kontrolünü yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunun alış satış sinyallerine göre kesinlikle alım satım yapmıyorsunuz. Sizin zaten elinizde daha güçlü bir silah var. Market modelleme ve hacim fiyat korelasyonu. Bunları sadece bilin diye anlatıyorum. Stok RSI'de genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.